Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen, Türk istiklalini,
Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet
Türk Cumhuriyeti'ni, ilelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir.
Muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin,
Mevcudiyetinin ve istikbalinin
yegane temeli budur.
Yegane temeli budur.
Bu temel, senin en kıymetli hazinendir.
Bu temel Senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi,
İstikbalde dahi
seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek,
seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici,
dahili ve harici
bedhahların olacaktır.
Bedhahların olacaktır.
Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti,
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti
müdafaa mecburiyetine düşersen,
müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için,
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın vaziyetin,
içinde bulunacağın vaziyetin
imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
İmkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait,
Bu imkan ve şerait
çok namüsait bir mahiyette,
çok namüsait bir mahiyette Tezahür edebilir.
tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar,
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada
bütün dünyada, emsali görülmemiş bir galibiyetin,
emsali görülmemiş bir galibiyetin Mümessili olabilirler.
mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle,
Cebren ve hileyle,
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış
bütün orduları dağıtılmış, ve memleketin her köşesi,
ve memleketin her köşesi bir fiil
bir fiil, işgal edilmiş olabilir.
İşgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten,
Bütün bu şeraitten daha elim
daha elim, ve dahi vahim olmak üzere,
ve daha vahim olmak üzere,
memleketin dahilinde,
memleketin dahilinde
iktidara sahip olanlar,
iktidara sahip olanlar,
gaflet ve dalalet,
gaflet ve dalalet ve hatta
ve hatta, hıyanet içinde bulunabilirler.
Hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri,
Hatta bu iktidar sahipleri,
şahsi menfaatlerini,
şahsi menfaatlerini, müstevlilerin
müstevlilerin, siyasi emelleriyle,
siyasi emelleriyle Tevhid edebilirler.
tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde,
Millet, fakr-ı zaruret içinde
harap ve bitap düşmüş olabilir.
Harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte, bu ahval ve şerait,
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen,
içinde dahi, vazifen, Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni,
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni Kurtarmaktır.
kurtarmaktır. Muhtaç olduğu kudret,
Muhtaç olduğu kudret, damarlarındaki
damarlarındaki, asil kanda mevcuttur.
Asil kanda mevcuttur.
Ne mutlu, Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.